Eflatun'a göre varlığın kendisinden sudur ettiği mutlak bir vardır. Bir, hiçbir niteliğe sahip değildir. Nitelenemez, zira akılla kavranamaz. Birden bir çıkarı öngören sudur anlayışına göre birden önce külli akıl, naus, taşmıştır. Aslında sudur odur. Külli aklın taşmasıdır. Sudur zaten taşmaktır efendim. Galeyan. Külli akıl biri teemmül ettiğinde ve kendini düşündüğünde külli nefs zorunlu olarak ortaya çıkar. Külli nefs külli aklı düşündüğünde külli madde ortaya çıkar. Külli maddede doğal varlıklar oluşur. İbnül Arabi'de de varlığın mertebeleri vardır. Allah'ta bulunan bir hakikat olan hebada, alem bil kuvve olarak vardır. Allah'ın tecellisinden heba, hebanın tecellisinden alem doğar. Hebadan ilk doğan şey hakikati Muhammedi'dir. Buna akılda denir. İşte hakikati Muhammedi varlığın 7. mertebesidir. Buradan hareketle İbnül Arabi Platinos'tan etkilenmiştir, yani Eflatun'dan etkilenmiştir diyebilir miyiz? Kesinlikle. Diyebilir miyiz değil. Etkilenmiştir çünkü. Niye etkilenmiştir? İbnül Arabi Endülüs'te Pisagoryen bir mektepte okudu. Hocası İbn-i Seb'in, İbn-i Seb'in'in hocası da, hocaları da daha doğrusu Endülüslü Yahudi Kabbalistlerdi. Dolayısıyla Pisagor mektebinden etkilendi. Ve tabii ki yeni Eflatunculuktan etkilendi. Tabii ki Eflatun'dan etkilendi. Zaten İbn Arabi'nin metafiziğini siz özetlemişsiniz. Düşünürseniz önce mutlak zatı ilahiden bahseder. Yani Allah bile değil yani o. Allah esmasını sonradan alır. Allah'ın zatı. O mutlak akıldır. Mutlak zat. Onun ismi yoktur. O anılamaz. Aslında Eflatun'la karşılaştırdığınızda aynıdır. Yani ilk, yani külli akıl dediği şey.
Platinus yeni Eflatuncu Platinus.
O mu acaba?
Evet, o Eflatun değil, yeni Eflatuncu Platinus.
O zaman onu mu sormak istemiş? Tamam. Efendim siz mi sordunuz? Evet. Teşekkür ederim. Tamam. Zaten yeni Eflatunculuktan daha çok etkilendi. Biliyorsunuz Eflatun'u formalize etti yeni Eflatun ve onu normlara bindirdi. Aslında yeni Eflatunculuğun içinde kabbalizm var.
Eflatun da nereden geldi? Eflatun kendisinden almadı. Eflatun okulu Mısır'da okudu. Eflatun'un ilk okulu İskenderiye'dir. İskenderiye mektebi nerenin mektebidir? Eski Mısır'ın. Yani Eflatun kimin talebesidir? Eflatun eski kadim Hermetizmin talebesidir. Hermetizm eski Mısır'ın inancıdır. Dolayısıyla sudur düşüncesi kadim mistisizmin taşıdığı bir şeydir. Yani bizde özellikle Sühreverdi el-Maktul ile ortaya çıkan sudur düşüncesi aslında bize ait değildir. İşte Nur-u Muhammedi de oradan çıktı. Nur-u Muhammedi'nin aslında icadı da biz değiliz. Bakın hermetik metinlere, 6 cilt halinde Fransa'da yayınlanmıştır hermetik metinler. Bu hermetik metinlerden ben çeviri yaptım. 3 Muhammed'de çevirimi okuyun. Orada maddeler halinde var. Hermetik metinler birebir uyar. Orada nur, ilk yaratılan nurdan bahsedilir. Aslında onun yanına bir Muhammed ismi eklenmiştir. Peki bu nedir? Bu bize ait olmayan bir felsefedir. Bize ait değildir, felsefedir. Efendim, bunun içinden belki olumlu yerleri alınabilir. Fakat Nur-u Muhammedi düşüncesi bize ait değildir. Yani ilk yaratılan nurdu, Nur-u Muhammedi'ydi. Her şeyi Allah ondan yarattı. Etmeyin ya. Etmeyin. Yani peygamberimizi övmek mi istiyorsunuz siz, kendinizi mi övmek istiyorsunuz? Eflatun'u mu, Eflatun'un hocaları Hermes'i mi övmek istiyorsunuz? Yoksa yani Platon'u mu övmek istiyorsunuz? Yeni Eflatunculuğun babası. Onu mu övmek istiyorsunuz? Yani dolayısıyla bu peygamberimize bir ikram falan değil. Bu bizim kadim yaratılış, Kur'an'ın bize sunduğu yaratılış inancını aslında bir parça tahrif etmek demektir. Onun için de ben yeni Eflatunculukla İbn Arabi'nin düşüncesi, özellikle alem düşüncesi arasında paralellikler görüyorum. Fakat çok orijinallikler de görüyorum. Eflatun düşüncesindeki şunu da söyleyebiliriz. İnsanlığın kadim hikmeti zaten nübüvvete dayanır. Yani kadim hikmeti de öyle kaldırıp atmalı mıyız? Zaten atmamışız. Bakınız, İslam hakimleri atmamış. Farabi Eflatun'u en iyi adamlardan biri. Anlayan, Aristo'yu en iyi anlayan adamlardan biri. Bakınız, Eflatun ve Aristo'nun en güzel şerhlerini İbni Rüşd yazmıştır. Öyle değil mi? Avrupa İbn Rüşd'den öğrenmiştir Eflatun ve Aristoteles. Bizden öğrenmiştir yani. En güzel şerhi biz yapmışız. Niye? En güzel biz anlamışız. O da neden? Aramızda paralellikler görmüşüz. Yani orada hikmetten inciler görmüşüz. O cevheri fark etmiş ve onu almışız, süzüp almışız. O insanlıkla yaşıt hikmettir aslında. Bu manada Eflatun'un metafiziği olsun, Platon'un metafiziği olsun, yeni Eflatunculuğun kurucusu ve İbn Arabi metafiziği olsun, bize çok şeyi açıklar, onu söyleyeyim. Neyi açıklar? Aslında kainatın, maddenin ta başta nasıl yaratıldığını açıklar. Bundan daha güzel bir metafizik de ben bilmiyorum şahsen. Bu manada bizde ortaya konmuş. Ama bu metafiziğin arasına sıkıştırılan o Nur-u Muhammedi ve mesela aklı külden yola çıkarak aleme akıl izafe etmek, yıldızlara akıl izafe etmek. Bu burada sapma başlıyor. İbn Sina burada meşriki felsefeyle onu birleştiriyor ve sapma başlayınca yıldızlar akıllı oluyor. Yıldızlar sizden akıllı oluyor. Yıldızlar sizi yönlendiriyor. Niye yaptın? Efendim ben Kova burcundayım. Kova burcunda olanlar mutlaka başarısız olurlar. Ya attım yani efendim. Niye başarısız oldum? Kova burcundayım. Ne yapayım? Burcumu ben seçmedim ki. Allah beni öyle yarattı. Haydi. Yeni tanrınız mübarek olsun. Bu budur. Bu budur. Çünkü adam kendisinin iradesine değil, kendisine dayatılan bir iradeye. Ya bu aslında külli irade hakkını sen Allah yerine ona veriyorsun. Ama bakınız nereden nereye geliyoruz aslında hiç alakasız gibi duruyor değil. Yani İbn Sina'nın eline geçtiğinde mesele İbn Sina yıldızlara akıl atfeder. Yıldızlar akıllıdır. Onun için her insanın bir yıldızı vardır. Ve daha gider tabii bu. Bu bir yorum. Ama buna inandığınız zaman siz artık yıldızınıza bakarsınız. Yıldızınız ne yap diyorsa onu yaparsınız ama yıldızınızın ne yap dediğini nasıl anlayacaksınız? İşinize geldiği gibi. İşinize nasıl geliyorsa. Sağlaması yok çünkü, değil mi? Yani orada. Nur-u Muhammedi meselesi, ondan sonra işte Abdülkerim Elcili ile biliyorsunuz bu konuda eserler var. Ve öyle bir noktaya geldi ki, bakın size Elcili'den bir şey nakledeyim. Peygamber miraca çıktı.
Miraca çıkarken öyle bir yere geldiler ki Melek Cebrail dedi ki ben buraya kadar. Ben buradan bir adım atarsam yanarım. O çekildi. Peygamber refrefle devam etti. Refref onu götürdü. Öyle bir yere geldiler ki artık orada yer bitti, gök bitti, sema bitti, arş geçildi, levh geçildi, kalem geçildi. Hatta kalemin cızırtılarını duyuyor. Ve refref de orada kaldı. Allah Resulü bir perdenin önüne geldi ve durdu. Artık sondu o. Perdeyi açtı. Ne gördü? Kendini. İş nereye? Nur-u Muhammedi tezidir bu işte. Anlatabiliyor muyum? Yani hasbunallah ve ni'mel vekil. Ne diyeyim?